Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel ve eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Sonbahar modasına uygun kendimize kombin yapacağız. Ve bu kombini hem açık arkadaşlarım hem de kapalı arkadaşlarım için iki kombin yapacağız. Hem ben yapacağım hem o yapacak. Bu video genel olarak kadınları ve kızları ve bayan arkadaşlarımı ilgilendiriyor. Erkekler size göre bir şey yok, üzgünüm ama belki hediye falan almak isterseniz kız arkadaşınıza, annenize falan bu video işinize yarayabilir. Lafımı çok uzatmadan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Daha önce pazar kombini yapmıştım. Bu sefer butik kombini yapacağım. Ve böyle ünlü mağazalara gitmeyeceğim. Sokak aralarındaki butiklerin olduğu yere geldim. Daha doğrusu burada birkaç tane butik var. Eğer burada istediğimiz kombini yapabilirsek burada yapıp gideceğiz. Yapamazsak eğer başka birkaç butiğe daha gideceğiz. Nurgül ve benim bugünkü tek amacımız en uygun fiyata kombin yapmak. Yani ne kadar uygun yaparsak o kadar iyi. O yüzden aldığımız şeylerin fiyatına bakarak yapacağız ki sizlere de ne kadar ucuza ne kadar güzel kombin yapılabilir bunları göstereceğiz. Daha önce pazar kombinimde galiba 80 liraya falan yapmıştım.
Evet.
Ama butikte biraz zor.
<clears throat>
Ayakkabı hariç. Gerçi ayakkabı da olabilir ama bilmiyorum. Bence ayakkabıya gerek yok.
Butikte var ya. 80 liraya toka alırsın.
Butikten mi?
Evet.
Abartmayalım. Evet, hemen şurada bir butiğimiz var. Buradan başlamak istiyorum. Nurgül, buradan burası. Evet. Şimdi birlikte gireceğiz. İçeride birlikte bakacağız. Eğer beğendiğimiz bir şey olursa alacağız. Beğenmediğimiz olursa başka bir yere geçeceğiz. Arabalardan nefret ediyorum. Arkadaşlar ne diyordum? Videomu izlemeden önce, şu an izlemeye başladınız biliyorum ama lütfen beğeni atın. Yorumlarınızı da videoyu izledikten sonra yaparsınız. Kombinimizi beğenip beğenmediğiniz hakkında. Hadi şuraya girelim hemen. Yalçın, inanamıyorum. Burası şu an benlik.
Ay çok güzel.
Çok güzel bir yere gelmişim. İlk defa geliyorum ben bu arada buraya. Şu an bayıldım. Tek kelime.
Buradan güzel şeyler alabileceğim.
Ay inanamıyorum. Dün bunun aynısını aldım.
Hiçbir şey yok.
Nurgül, dün aldığım şeyin aynısı.
Efendim. Aynen.
Ne yapsam, bedavaya mı getirsem ben kombini? Dün sana aldım. Şimdi bir şey söyleyeceğim Yalçın.
Böyle girdiğimde kendimi kaybediyorum.
Burada bunların hepsinden istiyorum.
Yani.
Kombin içinde kamerayı kapatıp bir şey yap.
<laughs>
Evet. Ama baksana çok tatlı değil mi?
Evet, bu tatlı.
Tam benlik ne?
Bize bayağı renkli renkli şeyler var ya.
Evet, çok güzel şeyler var. Ne yapacağım?
Çıldıracağım mı?
Hangisini alsam? Baksana şunlara. Ay delireceğim. <laughs> Buna ne diyorsun?
Vallahi o da güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben sonbahar kombini yapacağım ama Antalya'nın sonbaharı. O yüzden açık şeyler alabilirim yani.
İstanbul'da giyilmez.
Galiba ben kombinimi burada yapacağım.
Ben de Bodrum'a göre.
Ha?
Ben de Bodrum'a göre.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten öyle bir mağaza seçmişim ki arabayı öylesine durdurdum. Baktım 3 tane butik var. Şu an burada hem kapalı hem açık insanların kombin yapabileceği bir mağaza oldu. Peki bunun fiyatı nedir mesela?
35 lira.
Çok da ucuz.
Vallahi gerçekten ha. Evet, burayı sevdim. Bütün her şeyi burada bitirin.
Yalçın ben çok güzel şeyler buldum ya.
Başka bir yere gitmeye gerek yok. Burası ucuz. Burada bitir her şeyi.
Bence de, ama bu da şey olur mu? İnsanlara kombin yani birkaç mağaza gezmiş olmamız lazım. Bu nasıl bir şey? Aa çok hoş Yalçın.
O ne ya diyeceğim Fox'a göre?
Şöyle.
Hayır, ilk önce şöyle, şurası şöyleydi ya.
Çok köpek şey gibi, evet.
Fox'un.
Ben de var ya neon şey bir sürü hala gidip neon bakıyorum ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kombinlerimiz doğum günü kombini olmaz mı aynı anda?
Olabilir.
Buradan aldıklarımızı doğum günümüzde giyeriz. Şu an çünkü bunu böyle doğum günümde giyebilecekmiş gibi bir şey gibi düşündüm. Ne diyorsun buna Yalçın?
Güzel diyorum.
Doğum günümde giyebilir miyim sence? Pek oluyor.
Giyilebilir. Güzel bir şey.
Değil mi? Bunu da beğendim. Nerede eşofman altı mor? Nurgül benden mi aldın? <laughs> Buna ne diyorsun Yalçın? Yalçın böyle bir kombin yapsan ne dersin?
Sen beğeniyorsan. Ama bir şey üstündeki yani sanki eşortmana uygun bir şey değil gibi.
Bununla olmuyor. Böyle ben. Rengine uygun.
Bak onun altına aslında
Üstündekiyle oldu bu.
Evet. Yine ucuza getirdim.
Olmaz. Kombin yapacağız. Kombin yapacağız.
bence de çok güzel bir kombin oldu.
Hı hı. O da yapmış. Dur bakalım.
Vallahi güzel yaptı o da.
Yalçın bu da güzelmiş. Bak.
Vallahi o da güzel.
Bir de iki katlı.
Evet, kumaş kalın.
Evet, hiç göstermez yani.
<laughs>
Bedeni kalmamış. Large kalmış bedeni. Sen ben bunu alıyorum. Ne kadar?
Onun fiyatı 79 lira. Bak şununla da kombinleyebilirsin bence. Şöyle bir kombin yapabilirsin. Bunun şöyle içine de kıvırabilirsin.
Ben şey istiyorum. Bunun üzerine ince bir şey, küçük bir şey alıp böyle göbeği açık.
Crop tarzı.
Onun üstüne de böyle şey istiyorum. Hırka. Ve bu pantolon da çok hoşmuş be. Kendimizi kaybettik. Fark ettin mi Yalçın? <laughs> Şimdi ben buna ne diyorsun Yalçın? Bu bununla tatlı gibi oldu ama ceket uyduramam buna.
Bak onun şöyle hırka takımı da var.
İşte çok boğulurum ya böyle.
Evet.
Çok boğulurum.
İstersen de şey yapabilirsin. Mesela böyle bir hırka alırsın. Crop alırsan böyle daha ekru tonlarında falan bir hırka olabilir.
Böyle bir şey.
O da güzel gibi durdu.
Ya en güzel üstündekiyle oldu.
Evet.
Şimdi
Siyahla niye hiç denemiyorsun onu?
çirkin olur. Beyaz da güzel olur.
Siyah da şöyle zincirli bir pantolon var mesela. Seversen.
Morla siyah diyorsun sen.
Aynen.
Ben diyorum şu kombini yapayım önce. Üzerime de bir tane ceket almalıyım. Şimdi bunun üstüne nasıl bir ceket alabilirim? Şu güzel mi?
O bak şurada arkası şu şekilde onun. Ama arkası kırmızı olduğu için alakasız olabilir.
Oo, bu güzel bence yazı.
Başka ne ceket uydurabilirim buna?
Şöyle bir ceket olabilir.
Ceket de başka yerden bakayım ya. Bu mağazadan bitirirsek video olmaz zaten. Hadi ben de bir deneyeyim o zaman. Nasıl? Üzerimdekiyle kolyemle falan çok uyumlu olmadım bak.
Evet, harikasın.
Değil mi?
Efsane.
Bunu alırsam üstüne de o beyazı deneyeceğim. O bunun uyumlu olduğu için buna şey yaptım şimdi. Böyle de kalabilirim şu an, biliyor musun?
Şöyle ateş ediyorsun.
Ciddi misin?
Evet.
Üstüne de bir tane ceket ayarlayacağım. Ay Yalçın çok tatlı bir kombin.
Bir şey söyleyeyim, o da çok tatlı biliyor musun?
Ne? Bu mu?
Vallahi çok güzel.
Ciddi misin? Al hazır kombin ama.
Evet. Ama bu var ya, bu tam doğum günlük.
Tam doğum günü şeyi.
Beyaz melek.
Ama bebeğim o zaman bunu alayım. Bunun bedeni var mı standartı? Bunu o zaman ayrı. Yani bu videonun şöyle yapacağız zaten. Biz bir sürü ürün bakacağız, deneyeceğiz. En son size ne seçtiğimizi göstereceğiz. O zaman buradan bir şeyler alabilirim yani normal.
Ne yaptınız? Yarayı verdiniz mi yakarıya?
Veremem. Ne alıp almayacağımız sürpriz videonun sonunda.
Ne diyorsun ya? Şimdi nereye?
Başka bir şey.
Çok güzel var Yalçın. Kafam karıştı şimdi. Kafam karıştı.
Fox kediyi gördüğü için delirdi şu an.
Yalçın buna ne diyorsun?
Çok güzel.
Çok hoş değil mi? Ay tam benim ten rengime göre esmerim yani. Ne diyorsun buna Yalçın? Bunun fiyatı ne?
79 lira.
Elbise mi o?
Elbise altına böyle şeyler, çoraplar oluyor onlardan.
Yalçın peki bu tayta ne diyorsun? Bunları neon detay.
Ne diyorsun ya?
Tabii bayılırım. Bunu da zaten yan yana koymuş. Tam benim tarzlarım.
Hadi bakalım.
Son bir mağazamız daha kaldı şurada. Ya bir mola versem şuranın güzelliğine bakar mısın?
Öyle bunu biz balkona alak Ezgi.
Çok güzel değil mi?
Bu satılık herhalde.
Zannetmiyorum, buraya oturmak için koymuşlar onu.
Hayır, bu satılık, bir sor.
Bunu koyamayız bak. Yürü ya.
<laughs>
Ay bu mağaza da çok hoş kız. İnanmıyorum, benim stilimden buldum.
Oo güzel. Bak renkleri. Şu da güzel. İşte.
Şu beyaz üste bakayım ya. Şuna ne diyorsun Yalçın?
Güzel.
Ne kadar bu? O 110. Şey gelmiyor sanki ya.
Renkli değil ya.
Hayır, renginden değil. Ben şimdi kafamda oluşturmaya çalışıyorum ya.
Bak. Bak.
Öbür tarafta aldığım şey tamamıyla plastikti.
Devam mı?
Bitiriyoruz gibi, bitiriyoruz gibi.
Aynen devam.
Evet, kendimizce 3 tane butikten kombinler yaptık. Şimdi toplamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Alışverişimizi tamamladık.
Hı.
Evet. Fazla gezmedik. Saat hem geç oluyordu, hem Mavi Havaalanı'ndan almaya gidiyoruz. Hem de çok uzun bir video olsun istemedim. Birkaç butikten ne çıkartabiliriz? Toplamda 3 butik gezdik. Ortalama size bir şeyler gösterdim. Ne aldım belki tahmin etmiş olabilirsiniz. Zaten çoğunu söyledim, şunu beğendim bunu beğendim diye. Şimdi bir terzide işimiz var. Terziye gideceğiz. Terzideki işimizi hallettikten sonra havaalanına gidip Mavi'yi alıp eve geçeceğiz ve evde aldıklarımızı giyip size göstereceğiz ve puan bekleyeceğiz tabii ki. Memnun musun aldığın şeylerden Nurgül?
Evet, çok memnunum. Çok severek de aldım.
Fiyatlarını da giydiğimiz zaman söyleyeceğiz size.
Aynen.
Haydi bakalım o zaman terziye doğru devam ki.
Yine abime az buçuk bir yara verdik ama.
Aha, ne diyor, öğrendi.
Öğrendi. Öğrendi bu da.
Abime az buçuk yara verdik diyor.
Evet, sonunda eve geldik. Aslında bugün çok işimiz vardı. Birçok işimiz vardı. Yarın doğum günüm olduğu için doğum günüme gelen arkadaşlara bazı hediyeler aldım. O yüzden şu an saat 11.30. Onları yerleştirdik, hediyeleri paketledik falan filan. Anca YouTube'uma devam edebildim. Bu arada videomu galiba doğum günümde izleyeceksiniz. Ya da doğum günümden bir gün sonra izleyeceksiniz. Muhtemelen doğum günümü kutlayan çok insan olacaktır. Herkese teşekkür ederim. Olabildiğince herkese kalp atmaya çalışacağım. Şimdi kombinlerimizi göstereceğiz Nurgül'le.
Evet.
Nurgül 1 2 3 deyince zıplıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Çünkü geçiş yapacağız oraya. 1 2 3. Hop hop işte geldik. Evet arkadaşlar, kameramı şöyle çok az aşağı indirmek istiyorum. Size kombinimizin tamamını göstermek için. Evet, böyle yaptık. Kombinlerimizi böyle yaptık. Ben böyle renk karmaşasını çok sevdim.
Ay çok tatlıyız.
Yani hoşuma gitti bu uyum. Ve üzerimdeki kolyemi ve bandanamı da çıkarmadım. Bu arada bugün gündüz giydiğim body ile şu inanılmaz hoş oluyor. Onu da giyebilirim. Nurgül de kapalı olduğu için böyle tonlar, çok fazla renkli giyemiyor.
Evet. Aynen.
Ama gayet şık oldu. Doğum günümde bunları giyecek.
Evet. Bunları yiyeceğim. Bunları çok sevdim.
Ben de doğum günümde bunları giyeceğim. Ama pasta kesmek için belki elbise falan giyebilirim. Ama belli olmaz. Böyle de çok mutluyum. Tam olarak benim tarzım bu. Şöyle göstermek istiyorum.
Zaten sonbahar kışlı şey oluyor ya.
Şurası.
Ona da yakın tonları seçtim.
Evet. Evet. Bunları zaten yani o giyebiliyor gündüz ama ben gündüz böyle kapalı giyemiyorum.
Çok da güzel.
Çok sıcak oluyor. O yüzden akşama doğru güzel olabilir.
Biz kapalılarla alıştığımız için böyle giyinebiliyoruz.
Bu arada elbiselerimizin fiyatlarını söylemek istiyorum. Nurgül'ün üzerindekiler toplam 230-240 gibi bir şey tuttu. Tam hatırlayamıyorum. 200 liraya indirdi. Sağ olsun. Bizi kırmadılar. Benim üzerimdekiler de 89, 89, 180 gibi bir şeydi. Bunu da 150'ye falan aldık. 163 falandı galiba. 150'ye falan aldık. Yani böyle bir kombin butikten yapmak ortalama 150, 200, 250 TL arası güzel bir kombin yapabilirsiniz. Açık ya da kapalı olmanız hiçbir şey değiştirmez. Bu arada kıyafetlerimizle ilgili yorumlarınızı mutlaka yorumlara bekliyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız böyle renkler giyer miydiniz? Kapalı olan arkadaşlar bu renk tonları hoş mu?
Aynen.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere puan verebilirsiniz. Bana 10 üzerinden, ona 10 üzerinden. Mesela ben ona 10 üzerinden 9 veriyorum. Neden? Çünkü kafasına türban almadık. Ne diyorsun?
Evet.
Eşarp mı diyorsun? Şal.
Şal.
Şal almadık. Zamanımız kalmadı. Hava karardı.
Aynen.
Şal almadık. O yüzden bir puan şaldan kırıyorum <laughs> alamadığımız için.
Zamanımız kalmadı.
Kendime de 10 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü renkler hiç uyumlu değil ama ben böyle çok mutlu oldum. Ama sizin de puanlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ayrıca Nurgül'e bir şey söylemek istiyorum. Ben herkese hediye aldım. Doğum günüme gelecek. Nurgül'e almadım. Ona da üzerindekileri hediye ettim.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Yani şimdi biz yarın hayır orada video yapacağız ya, herkese hediye vereceğim.
Hı hı. Aynen.
Sonra şey diyecekler yine.
Olsun.
Nurgül'e vermedin diyecekler. En azından bu videomu izleyenler doğum günü videomu izlediğinde bana linç atmaz. Çünkü Yalçın'ın şeyi de kaynanamla bir günde linçlendim biraz. Biz her şeyi göstermedik, her şeyi söylemedik ama söylemeyince linçleniyormuşuz.
Ha.
O yüzden de uyarmak gerekiyormuş. Nurgül'e bunları hediye ettim. Kabul ederse doğum günümde de ona vermediğim zaman lütfen tekrar söylüyorum, beni linçlemeyin. Videomu izleyen herkese
Zaten benim doğum günümde de en güzel sürprizi yaptılar ikisi de zaten. Onları çok seviyorum.
Evet, kanalımda Görümcemle Bir Gün videosunda da evet Nurgül'ün doğum günü şeysi var yani. <laughs> Evet arkadaşlar, videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda muhtemelen doğum günü vlogumda ya da villa vlogumda görüşmek üzere. Beğenen ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet. Seviyorum sizi. Bye bye.